Sayın Başkan. Sayın Bakan, Mersin'in Tarsus ilçesinde esrarengiz bir kazı yapıldı. Bu kazıyı sizin de malumunuz uzun bir süre takip ettim. Yaklaşık bir yıl süreyle bu kazı alanı uzun namlulu silahlar taşıyan özel harekat ekipleri tarafından korundu ve ben dahil olmak üzere hiç kimse bu kazı alanına yaklaştırılmadı. Buranın izni var mı diye sorduğumda Mersin Müze Müdürü evet izni var, Kültür Bakanlığı kurtarma kazısı olarak bize izin verdi dedi. Peki ne arıyorsunuz dedim, bilmiyorum dedi. Ne buldunuz dedim, bir şey bulamadık dedi. Nasıl yani dedim. Kurtarma kazısı yapıyorlar ama Ankara'dan geldiler, onlar yapıyorlar dedi. Peki, kaymakamı aradım, aynı cevap. Valiyi aradım, aynı cevap. Dönemin Kültür Bakanı'nı aradım. Ya öyle mi, öyle bir kazı mı var? Bir bakayım döneyim size dedi. Gidiş o gidiş, Allah selamet versin. Şimdi bir ziyaretimde, baktı ki ısrarcıyım ben. Ee, bir adam geldi. Dedi ki ben dedi bu kazının sorumlusuyum. Konuşmalarımızdan Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan olduğunu anlamamak imkansız. Çok kolay anlaşılabilirdi. Uzunca anlattı ve dedi ki bu kazı bizzat Recep Tayyip Erdoğan tarafından takip ediliyor. Ve Tayyip Bey on gün içinde açıklama yapacak. Ve bana dedi ki sayın milletvekilim, bu dedi milli bir meseledir. Uluslararası bir meseledir. Sizden istirham ediyoruz. Bu konuyu çok fazla basınla paylaşmayın. Bir on gün bekleyin. Ben de peki hay hay dedim, madem milli bir mesele, uluslararası bir şey, bekleyelim. Bekledik. on ay geçtiği halde hiçbir açıklama yapılmadı. Sonra üstüne üstüne gidince tabii çok rahatsız oldular. Ve orada yaptığım araştırmalarda bu işin ucunun Vatikan'a dayanabileceğini, orada Saint Paul'ün taşıdığı İncil'in aranmakta olduğunu, hatta bundan yıllar önce Vatikan'ın böyle bir talebi olduğunu, resmi olarak buna izin verilmediğini öğrendim. E, uluslararası bir kriz olmasın diye de çok dillendirmedim. Ama baktım ki benim hükümetimden bir ses seda yok. Bunu dillendirince kıyamet koptu ve alelacele o kazı alanı kapatıldı esrarengiz bir şekilde. Sayın Bakanım, Allah aşkına Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde bir kazı neden gizli yapılır? Eğer oradan bir şey çıkacaksa, örneğin Roma İmparatoru Dakyanus'un hazinesi de orada olabilir. İki olasılık. Bir Dakyanus hazinesi, iki e, Saint Paul'un İncil'i. Diğer bütün rivayetler akla uygun değil. Bunlar eğer aranıyorsa bunu gururla aramamız gerekmez mi? Bulduklarımızı gururla sergilememiz gerekmez mi? Neden biz bu kazıyı on ay gizli yaptık?
O kazı alanında bir tane arkeolog yok. Bir tane bilim adamı yok. Sadece o mülkün sahipleri orada bulunuyorlar ve bir şey çıkar da payımıza ne düşer diye bekliyor. Yani benim hükümetim hazine arar konuma getirildi Sayın Bakan. Ve bütün dünya bunu konuştu. Vatikan bile basın açıklaması yaptı. Beni aradılar. Bizim burayla bir ilgimiz yok dediler ama hükümetten bugüne kadar bir tek ses soluk çıkmadı. Bu bize yakışmadı. Oradan ne götürüldüğü, ne çıktığı hiç kimse tarafından bilinmiyor ve devleti yöneten hükümet çok ciddi zan altında kaldı. Yani biz sizi demokratik yollarla bir dakika içinde düşürmeyi çok arzu ederiz. Keşke yarın seçim olsa sizi oradan hemen indiriversek demokratik olarak. Ama sonuçta siz bizi yönetiyorsunuz. Milletin rızasıyla ve oyuyla geldiniz. Devletimizi orada bu duruma sokmaya hakkınız yok Sayın Bakan. O koltukta oturduğunuz sürece o koltuğun hakkını vereceksiniz. Milletten gizli bir iş yapmayacaksınız diye ben bilirim. Böyle de olması gerektiğine inanırım. Umarım oradan neler bulunduğunu net bir şekilde söylersiniz. Çok bastırdık. Dediler ki iki tane e, kiremit çıktı. E, şeyden e, bu e, bilgi edinme yasasından istedim. İki kiremit, iki tane de kulp çıktı dediler.
Çömlek yok mu?
Biraz daha bastırınca ya bir de sikke bulmuşuz orada dediler. Biraz daha bastırsak bakayım ne çıkacak bilmiyorum. Bu gerçekten bizi çok üzdü. Bütün dünyada başımızı öne eğdi. Umarım buna bir açıklama getirirsiniz. İkinci, toparlayayım.
Sayın Atıcı toparlar mısın?
İkinci konu turizm. Mersin bir turizm cennetidir. Fakat burada turizmi engellemek için yani Allah ne verdiyse yapıyorsunuz. Ne mi yapıyorsunuz? Bir, nükleer santral kuruyorsunuz. Dünyanın en güzel cennet koylarından birisine. İki, termik santraller kuruyorsunuz. Çimento fabrikasını besleyecek termik santraller kuruyorsunuz. Havaalanı yılan hikayesine döndü. Havaalanını kaç kere temel attınız törenlerle, hala ihalesi bile yapılamadı. Tarsus Kazanlı turizm projesini bir türlü hayata geçiremediniz, bir türlü olmadı. Ne neler yaptıysak onu başaramadınız. Mersin Antalya yolunu yapamadınız. Taş ocaklarıyla ilgili bütün doğayı katlettiniz ama orada e, turizme bir canlılık getirmek hiçbir zaman düşünülmedi tarafınızdan. Sizden ricam, Allah rızası için Mersin'e elinizi çekin. Başka bir şey istemiyoruz. Biz kendi başımıza turizmi canlandırırız orada. Yeter ki bunları yapmayın. Biz sizden başka bir şey istemiyoruz. Biz Mersin halkı el ele veririz, turizmimizi canlandırırız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Atıcı. Sayın Durmaz, buyurun.
Hocam İbrahim Bey'e.